Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Can Yaman'dan yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum. Can Yaman hayranları Can Yaman'ın maketini yaptırmışlar ve Can Yaman'la birbirinden güzel elbiselerle kareler çektirmişler. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve Can Yaman'ın dizisi olan Erkenci Kuş dizisi herkes tarafından çok sevilmişti ve bunun için de Erkenci Kuş dizisi herkes tarafından sevildiği için yepyeni <clears throat> Can Yaman'ın maketini yaptırdılar İtalya halkı ve çok güzel Can Yaman'ı sevdikleri için Can Yaman için yepyeni bir elbiselerle, çok güzel giyinilmiş elbiselerle kareler çektirdiler. Ve İtalya halkı Can Yaman'ı ve Demet Özdemir'i çok seviyor. Erkenci Kuş dizisinde de o kadar çok seviyordu ki Can Yaman ve Demet Özdemir maketini yaptırdılar. Sizler için ben de sundum. Hoşça kalın arkadaşlar.